Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bugün 7. ayetten, Bakara Süresi 7. ayetten devam ediyoruz. İrabını inşallah 7. ayetin irabını yapmaya çalışacağız. Buradaki vav harfi atıftır. Atıf harfidir. Vav-ı istinafiye de denilmektedir. Fetha üzere mebnidir. Min harfi cerdir. Sükün üzere mebnidir. Nennasi kesra ile mecrur. Harfi cerin bir müteallık olması gerekiyor. Car mecrur, kesra ile mecrur, mahsuf mukaddem haber ile müteallıktır. Mahsuf mukaddem haber ile müteallıktır. Yani burada bir tane mahsuf, hasfedilmiş bir mukaddem haber vardır. Hasfedilmiş bir mukaddem haber ile nedir? Bu harfi cer müteallıktır. Ve mef'ulun bih gayrı sarih deriz buraya. Ve minen nasi. Mef'ulun bih gayrı sarih. Men yegulu, men yine sükun üzere mebnidir. İsmi mevsuldür. Men ismi mevsuldür. Ellezi manasındadır. Muahhar mübteda mahallen merfudur. Muahhar mübteda olup mahallen merfudur. Men. Mübteda haber, şimdi bunu toplamamız gerekiyor. Mübteda haber, haber hasfedilmiş dedik. Mahsuf mukaddem haber hasfedilmiş mukaddem haberdir. Bir de muahhar mübteda diyoruz. Mübteda haber cümle, cümle ismiye, irabdan mahalli yok. Cümleyi iptidaiye diyoruz buraya. Yagulu, yagulu fiil muzaridir. Fiil muzaridir. Damme ile merfudur. Faili, bunun faili cevazen müstetir. Altında hüvedir. Faili hüvedir. Cümleyi yine topladığımız zaman fiil, fail, cümle, cümle-i fiiliye, irabdan mahalli yok. Sıla cümlesi deriz. Niye sıla cümlesi diyoruz? Menden dolayı ismi mevsul olduğu için ondan sonra gelen sıla cümlesi olur. Amen, amenne, amen sükun üzere mebnidir. Fiili mazidir. Burada nun idgam olmuştur. Na faildir. Sükun üzere mebnidir. Zamir-i merfu muttasıldır. Zamir-i merfu muttasıldır. Mahallen merfudur. Faildir.
Yine aynı şekilde <clears throat> ne yapıyoruz? Cümleyi toplayacağız. Fiil, fail, cümle, cümle-i fiiliye, mahallen mensup, kavlu mekul. Yagulu'den dolayı kavlu mekul diyoruz buraya. Billahi bi harfi cer kesre üzere mebnidir. Allah'inin hi lafzayı celal olup kesra ile mecrurdur. İsmi mecrur, kesra ile mecrur, car mecrur. Müteallakı amenne, amena ile. Amene ile müteallik. Mahallen mansup, mef'ulün bih gayri sarih diyoruz şuraya. Burası mef'ulün bih gayri sarih. Ne ile müteallik? Amen, amen ile mütealliktır. Allah'a iman ettik. Allah'a iman ettik. Yani burada mef'ulün bih gayri sarih deriz. Çünkü harfi cerden dolayı ne oluyor? Müteallik ihtiyacı doğuyor. Bu da müteallikta ne oluyor? Buradaki yakınındaki fiil müteallik olmuş oluyor. <clears throat> Cümleyi topladığımızda da fiil, fail şurası, bu fiil, bu fail, bu da mef'ul oluyor. Mef'ulün bih gayrı sarih diyoruz. Harfi cerle beraber kullanılmış. Evet. Yine burada vav var. Vav yine harfi atıftır. Fetha üzere mebnidir. Bu harfi atıflar zaten göründüğü üzere üzerinde fetha bulunduğundan dolayı ne yapıyoruz? Fetha üzere mebni diyoruz. Harfler bildiğiniz üzere mebnidirler hep. Harfler mebnidirler. Burada da aynı şekilde harf atıf diyoruz. Atıf harfleri de yine mebnidir. Kesra ile mecrurdur. Şurası B kesra ile mecrurdur. B harfi cerdir yine. Car mecrur. Nereye atıf? Billahi. Ve bil, bak. Burada billahi. Vav nereye atfetmiş? İsim isime atfeder, fiil fiile atfeder. Genellikle hep böyledir. İsim, ismi isime atfederiz, fiili fiile atfederiz. Ama bazen isim fiile de atfedildiği zamanlar olabiliyor. Mesela burada isim isime atfedilmiş. Yevm Allah. Allah'a ve ahiret gününe. Yine burada cerden dolayı burası da cer olmuş. Atfedildiği için buraya vav'la beraber buraya atfedildiği için burası da ne oluyor? Kesre ile mecrur oluyor.
Evet. Ve bil yevmi yine kesra ile mecrur. Car mecrur. Car mecrur. Ne diyoruz? Yine car mecrur mef'ulün bih gayri sarih diyoruz. Bu da yine aynı şekilde atıf olduğu için mef'ulün bih gayri sarih oluyor. Ve mahallen mansup olur. Mahallen mansup olur. Ahiri ise kesra ile mecrurdur. Yine burası da kesra ile mecrur. Kesra ile mecrur. Yine aynı şekilde buraya ne oluyor? Muzafın ileyhi oluyor. Muzaf, muzafın ileyh olduğu için bu da kesra ile mecrur oluyor. Tabi bu günün yani ahiret günü diyoruz. Hem de sıfattır. Ahir. Ahir demek sıfat. Burada sıfat oluyor. Neyin sıfatı? Yevmin sıfatı. Yani o gün. Ama hangi gün? Son gün. Son gün. Yani ahiret günü. Burada ne oluyor? Sıfat oluyor. Yevminin sıfatı oluyor. Ve yine o harfi atıftır. Fetha üzere mebnidir. Ve buna vava haliye de diyebiliriz. Çünkü şurası hal cümlesi olacak. Ve ma hum bi müminin cümlesi hal cümlesi olacağından dolayı buraya vav haliye de diyebiliyoruz. Ama atıf harfi olduğunu bilelim. Fetha üzere mebnidir. Hal ve istinafi olması da caizdir. Ma, buradaki ma sükun üzere mebnidir. Ma'yı nafiyedir. Nafiye yani leyse gibi amel eder. Leyse gibi amel eder. Hüm sükun üzere mebnidir. Zamiri merfu muttasıldır. Mahallen merfudur. Ma'nın ne oluyor? İsmi oluyor arkadaşlar. Ma'nın ismi burada hümdür. Bi zaittir. Zait harfi cerlerdendir. Zait fazladan bir şekilde gelmiştir. Müminin. Müminin. Yine burada müminin ne oluyor? Ma'nın haberi oluyor. Bu ismi, bu da haberi. Ma'nın ismi haberi cümle cümle ismiye mahallen mansup hal cümlesi. Burası hal cümlesi diyoruz. İrab'dan mahalli yok. Cümle istinafiye diyoruz. Evet. Ve ma hum bi müminin cümlesi hal olarak mahallen mansuptur dedik. Vav isim cümlesi vav haliyedir.
Ma olumsuzluk harfi olup leyse gibi amel eder. Yani ismini ref haberini nasbeder. İsmini ref haberini nasbeder. Müminine cemi müzekker salimdir. Cemi müzekker salim kelimeler de biliyorsunuz irabını harfle almaktaydı. Burada da yine neyle almış? Harfle almış. Yani ya ile almış irabını. Bu amene fiili biliyorsunuz if'al babından. İf'al babından gelmektedir. Amene yuminu imanen. Burada if'al babından geldiğini görüyoruz. Bunların içerisinde fiillerden sadece gale var. Gale fiili mazidir. Yegulu fiili muzaridir. Kavlen. Kavlen mastardır. Kailun, mekulun, lem yekul, lemma yekul, ma yekulu, la yekulu, len yekule, li yekul, la yekul, kul emir. Emri kul oluyor. La tekul. Böyle devam eder bunlar. Ecvef fiildir. Yegulu ecvef fiildir. Yine amene dedik ya if'al babından amene yuminu imanen. Burada if'al babından olduğunu bunu bilelim. Ondan sonra başka burada fiil bulunmamaktadır. Dersimiz burada sona ermiştir. Cenab-ı Hak bizleri Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlayan kullarının zümresine ilhak eylesin.